Yani maçın ilk yarısına baktığımız zaman gerçekten Ankaragücü bizden daha istekliydi. Bizim yarı sahamızda daha çok göründüler. Hücumsal anlamda özellikle daha zorlayıcılardı bize göre. Biz evet belki birinci yarı mücadele edebildik ama hücumsal aksiyonlarda geride kaldık açıkçası. İkinci yarı daha dengeli bir oyun vardı. Oyunda dengeyi kurmuştuk ama bir kornerin devamından bir karambol golü 1-0. Ondan sonra özellikle 1-0'dan sonra biz oyuna hükmettik ve güzel bir golle güzel bir dakikada beraberliği yakaladık. Ankaragücü de bu arada maçı 1-0'la tamamlama adına değişiklikler yapmıştı ve artık ondan sonra oyunun bize özellikle ofansif manada daha yakın olduğu bir periyot vardı ki uzatmalar da buna dahildi. Uzatmalara gitmesi muhtemel bir oyundu ve bir penaltı golü 2-1, ondan sonra da tüm riskleri almışken bir penaltı daha ve bugün kaybettik. Kupada ilerlemek istiyorduk, isterdik ama maalesef başaramadık. Yani konuşmaya gerek yok ya, zaten hakem kararlarını verdi. O da görecektir doğru verdiğini, yanlış verdiğini. Mutlaka görecektir, mutlaka çek edecektir. Birilerinin susması gerekiyor artık. O susan biz olalım. Tamam. Peki hadi iyi akşam. Evet.
Boşta olduğunuz dönemde Ankaragücü'nde teklif aldığınız söylendi.
Hayır, almadım. Tamam. İyi akşamlar.
Mert Hakan'la alakalı kendisiyle direkt bir görüşmemiz olmadı. Kulüpler arası bazı istişarelerimiz olmuştu sadece. Daha net sonuçlanmış hiçbir şey yok. Ben mevki olarak belirlediğimiz mevkilerin öncelikli olduğunu düşünüyorum. Merkeze de aslında destek istiyoruz. Burada merkez oyuncusu olabilecek bir oyuncu da istiyoruz ama söylediğim gibi grup enerjisini bozmayacak, şu anki yakaladığımız enerjiyi bozmayacak ve buraya geldiğinde Ankaragücü formasının kıymetini, takım arkadaşlarının kıymetini bilecek, hiç kendini kimseden üstün görmeyecek ve bu ortak bilinçte olacak oyuncuları içeriye katmak, ince eleyip sık dokumak istiyorum. Lincoln'u atladım. Yani Lincoln uzun bir sakatlık süreci olan bir oyuncu, çok değerli, iyi bir oyuncu. Tabii burada kulüpler arası yapılan istişarelere binaen burada açamayacağım konular da var. Ama yani değerli bir oyuncu, biraz daha oynamış bir oyuncu olursa o mevkide benim için daha tercihen edebileceğim bir oyuncu olabilir. Çünkü geldiğinde hemen katkı vermesini istediğim bir mevki orası. Ama yani değerlendirmede olması gereken çok önemli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Sadece kulüpler arası bir istişare devam ediyor. Henüz netleşmiş hiçbir oyuncuyla alakalı bir şey yok Fenerbahçe'de.
2027 Avrupa oyunlarını ve iddiayla söylüyorum ki biz attığımız temeli yarım bırakmayız. Başladığımız işi yarım bırakmayız. 2036 olimpiyatlarını İstanbul'a biz getireceğiz.